Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber böyle bir tane Strongman Simulator diye bir oyun oynuyoruz. Şimdi burada ne diyor? Buraya gel, tüy tut diyor. Bizim sıfır gücümüz var ama bir tane tüyü tutabiliyoruz. Hemen iki tane enerjimiz var. Şimdi buradan git diyor. Buradan nereye? Şöyle gidelim diyor. Oyunu telefonumda oynamıştım. Ama size öğretmek için, yani bilmeyenlere öğretmek için böyle yapıyorum. Şimdi squat yap diyor. Squat yapalım hemen. Evet. Ha. Şöyle. Bir kere kaldırdık. Bir daha kaldıramıyoruz. Bundan sonra Robux istiyor. Ama günde şimdi bize 100 veriyor. 100 tane. Şimdi bir squat yapalım. Şöyle biraz güçlenelim biz de. Bakalım. 5 güç diye bir şey çıktı altta, 5 güç yaptığım için. Şimdi 10 güç çıkar. Aynen. Bitti. Bundan sonra 29 Robux istiyor. Benim telefonumda Robux var ama 16 kaldı. 890 vardı, 16 kaldı harcadığım için. Şimdi Aras Batin 28'e buradan selam gönderiyorum. Miraç BTN 078'e buradan selam gönderiyorum. Benim tüyle işim kalmadı bence. Yani ne zamandır oynamıyorum. Hadi hadi o. 11 güç yaparsanız 2 tane taşıyabiliyorsunuz ördek. Onu da söyleyeyim. Ben 3, 5, 6 tane alsam. Ah, 5 tane. Girebiliyor muyum 5 tanesiyle? Yok. 4 3 2. Ben en çok 2 tane yapıyorum. Yani 10, eğer 11 gücünüz varsa 2 tane, yani 11'e yani 2 öyle diyelim.
Oyun çok fena kasıyor bu arada. Bir bekleyelim. Normalde böyle kasmıyor. Biliyorsunuz. Daha böyle bundan bir tık daha az kasıyor. Ama yine gidiyor. Bakalım. Aa, bu arada yok. Bekle şimdi 136 şeyimiz var. Şöyle 21 tamam. 12, 13, 4, 14 yaptık. 15 yaptık. 16 yapacağız, zıplayacağız. Çünkü daha yapamıyoruz maalesef. Şimdi tuvaleti yapabiliyor muyuz? Kaldırabiliyor muyuz? Adam 6 tanesini daha zor taşıyor Miraç. Bebek noob. Ben biraz bunlardan böyle 6 tane falan taşıyayım. <laughs> 6 tane taşıyalım. Şimdi çat. Dın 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 dın. Eğer 16 gücünüz varsa kaç tane yapabiliyorsunuz? Yani eğer 16 gücünüz varsa 5 tane yaparsınız. Neden diye sorarsanız yani 5 tane yapabiliyorsunuz. 16 güçlü ama biraz zorlanarak yapıyorsunuz tabii. Bu arada bana kodları söylemeyi unutmayın. 10K likes. K likes. Kiles yazdım ya. Yanlış yazdım. Ama neyse onu bir diğerki video yaparız. Tüy artık çok kolay ama ben biraz daha bence yapalım. <laughs> Adamın bir tane rebiti var. Adam oyunu bitirmiş. Bir kere daha yapmış. Vay vay vay. Şöyle. Şöyle. Hadi. Ha. Şimdi bir daha yapacağız. Aa, son bir tane daha kalmıştı. Son bir tane daha. Bir daha yaptık. Tamam. 19 mu? Dur, daha bir tane yapmadık. Şimdi tamam. Daha Robux'u bir şey isteyecek. 20 güç. Tüyü bitiş çizgisinden sürekli çalışarak daha güçlü ol. Enerjini egzersiz yapmak için kullan.
Bebek nobuz hala. Acaba buna 6 tane taşıyabiliyor muyuz? Bir deneyelim. 6 tane. Acaba. Bugün Brookhaven Barbie şeylerin kodunu çekecektim. Sorun oldu. O yüzden yapamadım. Ama yaparım onu da. Bir gün ayarlarım. Ay tövbe tövbe. Ay, o kazak mı? Bu kazaktır. Bu kazaktır inşallah. Yani yoksa yani tahmin ettiğimiz şey değil. Bu arada bu bir de kamera şeyi eklenmiş. Kamera modu böyle bir tane ayar var. Onun ayar var, ona böyle basıyormuşsunuz, öyle oluyormuş. Onun nasıl yapılır onu kısa bir video olarak göndereceğim. 407 şeyimiz var. Bakalım bir şuna yapabiliyor muyuz? Hemen şöyle bir yapalım. Bu arada ben ne zamandır bu oyunu oynamıyorum. Ama aslında şöyle benim telefonumdaki hesabım çalındı. Sonra yeni hesap açtım, o yüzden sıfırlandı. Yani bayağı iyiydim. Yani iyi miydim ya? Ben unuttum bak şimdi. Adam 6 tane tuvalet taşıyor. Biz de bir tuvalet deneyelim. Hop, şöyle bir deneyelim ama çok zordur. Aa bak 20 güçlü bir tane tuvalet taşıyabiliyormuşuz. Onu öğrendim. Hiç de zorlanmıyoruz. Kaç? 200 tane veriyor şey enerji. Biz o zaman birazcık kas yapalım bence. Değil mi? Bir de bugün Minecraft videosu çekecektim. Yani Barbie kıyafet kodları çekmeyi düşünüyordum. Olmadı. Ondan sonra Minecraft çektim. Sıkıntı çıktı. O yüzden ben de böyle Strongman Simulator diye bir oyun oynamaya karar verdim. Bakalım. İkinci yere geçeceğim. Bir de kol güreş çekmeyi düşünüyordum. Onda da şey olmuştu. Onu da ben daha önceden oynamıştım.
Onu oynamıştım daha önceden. İşte o yüzden de onu çekemedim mecburi. Bir 6 tane bir alalım şöyle. 6 tanesini çekemiyoruz. 5 tane de çekemiyoruz. 4. 4 de biraz zor yani. 4'te de zorlanıyoruz. Biz bak bundan sonra duruyoruz. İlerleyemiyoruz. 3 tane, 3 tane yapabiliyoruz. 30 gücü de 3 tane. Bakalım. Oy. 656 enerjimiz var. Hani kol güreş gerçekten güzel olurdu ama daha önceden ben oynamıştım tabletimde. Annem zaten pek Roblox oynamıyor. Hep Minecraft'ta sardı benim annem de. Bir ses geliyor, duyuyor musunuz? Diye bir ses geliyor. Şimdi bundan sonra kaç gücümüz oldu? 38 gücümüz. 38 güçle yapabilir miyiz bunu acaba? Sonraki dünyaya geçebilir miyiz? Şey hatırlıyorum. İkinci bölümde bir tane top var. O topları 6 tanesi bence kolay yapılır. Çünkü döndükleri için. Bakalım. Hemen. Dur, dumpster'ını yakalayamıyor muyuz? Nasıl? Dur. Ha, tamamdır. Aha bak çok kolay yaptık. Şimdi geçelim hemen. 2'ye geçtik. Bu arada altından geçilmiyor. Ben öyle bir şey denedim. Daha önceden olmuyor. Ama 30 yani ortalama 38 güce falan, o 38 gücü falan yani yapabiliyorsunuz. Buranın Türkiye'si. Türkiye. <laughs> İngilizce konuşuyorum tabii ki de. Turkey. 3 tane top. Hadi bakalım. Tıp topu. Bak kolay olur bence. 6 tane yok, zor olmuş. Ama dönüyorlar yani. En azından bak 2 tane yapayım. 2 tane diyeyim. 2 tanesiyle de döndüğü için arkadan olmuyor ama bir diyelim. Bir direkt götürür yani nereye döndüğüne bağlı aslında. Yani bir tıp topu alıyorum ama yani nereye döndüğüne bağlı bu topun.
Şöyle dönecek. Bak şimdi hiç hareket etmeyeceğim. Dönecek. Enerjiyi alacağım. 200 enerji. Bu da üçüncü mü? Bu da ikinci. Bunda da Strongman Simulator oyunun adı yazıyor zaten. Aa, bizim acaba başka bir oyuna mı geçsek? O zaman ben başka bir oyun bulup giriyorum ve görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, girdim. Karakterim çok komik. <laughs> Şimdi bir tur geliyor. Oyuna katıl. Yok, katılmaya olmasın. Birinci bu arada Homa Sally 3371 12'ye 87 Askino ya da bu oyundaki bütün herkese buradan selamım var. Selam. Homa en çok win. Aa, bak bu adam birinci oldu. Aha biz de geldik. Başlayacak. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Pembe. Allah Allah. Allah. Ay, oy ölüyordum ölüyordum, fark ettiniz mi? Beyaz. Hayır, öldüm ya. Arkada beyaz varmış. Görmedim. Bu adamlar niye havada? <laughs> Sorabilir miyim? Burada bitiren... Aa bak, hız bu zıplama bobini almışlar. İzlere girelim. Oynamıştım ben bunu. Ha, bu beyaz yol. Vitesler ne alaka? Vites. Ha, buradan almışlar. Buradan It's Raining Tacos. Bu oyunun bir tane daha şeyi var. Böyle radyo var. It's Raining Tacos çalıyor. Hayır ya. Öf. Of, bir de top. Çok zor bu. Bende renk körü eksikliği var. <laughs> Tövbe tövbe. Ama var yani gerçekten. 2, 1. Ben zıplamamış mıydım orada? Dur. Hemen şöyle. En baştan ölüyorum yani. Daily free. Yani günlük hediye gibi bir şey diyor. Ne çıktı? 20 ve 10, 50 bin, 50 bin çıksın, 50 bin, 50 bin, 50 bin. 10 bin çıksın hadi. Durmuyor. 50 bin, 50 bin çıksın. Durmuyor. Bir mi çıktı ya? Ha, dur bir dur.
Bir dur ya. Bana şimdi ne geldi? Ben ne anladım? 25 bin. 25 bin. 60 bin mi? Ama 60 bine bir şey alırız. İkinciyim. Oy adam. Tamam. Hemen buradan zıplama bobini de alırım. İstediğim gibi. Güzel oldu. 50 galibiyet aldım. Prenses değneği de neymiş? Para çantası mı alsam? Zeytinli mi alsam? Patlama tabancası alalım. Şunu alalım. Bunu alalım. Tamamdır. İyi, aldım. Bir de günlük hediye varmış. Bundan sonra her saniye bir hız oyununu çekeceğim. Bu arada oyunda hiç yapamadım. Yani oyunda kazanamadım ama bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bütün videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.